Arkadaşlar Filipinlere ait bir olimpiyat sorusu bu. Şimdi bana sorulan şey bu yarım çemberin çapı. Yarım çemberin çapını bulabilmek için soruya şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi A B yayı, B C yayı birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü A B doğru parçası da altı, B C doğru parçası da altı. Buralar altı altı olduğu için gördükleri yaylar da birbirine eşit olmak zorunda. Bu bir. İkincisi B'den D'ye bir doğru parçası çekiyorum. Ve buradaki açı doksan derece oluyor. Çünkü A D çaptır arkadaşlar. Çapı gören çevre açı doksan derece olduğundan dolayı B açısı bakın A D çapının hepsini görüyor. Dolayısıyla B açısı doksan derece. Şimdi biz A B D üçgenini dışarıya bir çizelim. Şurası, şurası, bir de burası. Evet. Hatta isimlendirelim. A B D. Burası doksan derece. Verilenler burası altı verilmiş. Burası iki R verilmiş. Şunu da rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın burada iki tane açı var. Bu açılar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü buradaki açıya alfa dersek alfanın gördüğü yay A B yayı. B C yayı da yine alfayı gördüğü için arkadaşlar buraya yine alfa demek zorundayım. Yani çemberde herhangi bir açının gördüğü yay başka bir açının gördüğü yaya eşitse o açılar birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla buradan biz A D B açısını alfa olarak bulmuş oluruz. Buradan da arkadaşlar mesela nesini hesaplayalım bunun. Karşısı belli, hipotenüsü belli. Bu alfanın sinüsünü bir yazalım. Sinüs alfa altı bölü iki R yapacak. Evet, bakıyorum sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten altı bölü iki R. Rengimi değiştirip soruya şu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar C'den A'ya bir doğru daha çekersek bakın A C D üçgeni var. A C D üçgenini dışarıya bir çizelim. Şöyle. Bu sefer C açısı doksan derece olmak zorunda. Çünkü C açısı da çapı gören çevre açı. Bakın C açısına baktığınızda A D çapının komple hepsini görüyor. Dolayısıyla burası doksan derece olmak zorunda. Burası A, burası D. Burası çap. Sonra şurası da iki alfa arkadaşlar. Çünkü A C D üçgeninin A D C açısı iki alfa oluyor. C D'yi bana on dört olarak vermiş. Biz de burada iki alfanın komşusu belli, hipotenüsü belli. iki alfanın kosinüsünü hesaplayalım. Kosinüs iki alfa on dört bölü iki R yapacak. on dört bölü iki R. Arkadaşlar artık burasıyla işimiz kalmadı. Biraz trigonometri yapacağız. Şöyle küçülteyim.
Bakın elimde sinüs alfa var üç bölü r, kosinüs iki alfa var on dört bölü iki r. Hatta bunu da isterseniz sadeleştirelim. yedi bölü r yapalım. Şimdi bana şöyle bir şey lazım. Kosinüs iki alfa ile sinüs alfayı birbirine bağlayan bir denklem lazım. Nedir? Yarım açı. Kosinüs iki alfanın yarım açı formüllerini bir hatırlayalım arkadaşlar. üç tane vardı. Sinüs alfa ile ilgili bir şey lazım bana. O zaman sinüs alfaya bağlı olan kosinüsün yarım açı formülünü kullanmam gerekiyor. O da nedir? bir eksi iki sin kare alfa. Peki benim elimde kosinüs iki alfa var mı? Var. Kaç? yedi bölü r. Buraya yazdık arkadaşlar. yedi bölü r. Eşittir bir eksi iki çarpı. Elimde sin kare alfa var mı? Elimde sinüs alfa var ama karesini alıp buraya dokuz bölü r kare yazabilirim. dokuz bölü r kare. Şimdi her tarafı isterseniz r ile çarpalım. R ile çarptım. R ile çarptım. R ile çarptım. Her tarafı R ile çarptıktan sonra buradaki R'ler gitti. Burada kaldı yedi. Eşittir R eksi on sekiz. Bakın burası on sekiz yaptı. Bu bir tane R'yi götürecek. on sekiz bölü R yapacak arkadaşlar. Buradan R'yi bulabilmem lazım. Şimdi ikinci derece bir denklem çıkıyor herhalde. Şimdi bunların altında gizli bir var. Gizli bir var. Ben tekrar R ile çarpayım arkadaşlar. Tekrar R ile çarptım. Şurası R kare oldu. Şurayı da R ile çarpmam gerekiyor. Yani bir nevi payda eşitledik gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde devam edelim. Buradan geldi yedi R eşittirin sol tarafında yedi R var. Sağ tarafında R kare eksi on sekiz R var arkadaşlar. Tabi bunlar birbirini götürünce buradaki R de kayboluyor. Şurasını şu şekilde yapalım. Evet, bir I D D çıktı. Bunu diğer tarafa attığımda sıfır eşittir R kare eksi yedi R eksi on sekiz. Şimdi bu ikinci derece denklemi çözmeye çalışırken arkadaşlar delta'ya doğrudan girmeyelim. Çarpanlarına ayrılıyorsa çarpanlarını ayırarak bulabiliriz. Şimdi çarpımları eksi on sekiz, toplamları eksi yedi olan iki tane sayı bulmam lazım. İki tane sayı var. Eksi dokuz ile artı ikinin çarpımı eksi on sekiz yapıyor. Toplamı eksi yedi yapıyor. O halde bu ifade r eksi dokuz ile r, r artı ikinin çarpımı. Peki r eksi dokuz ile r artı ikinin çarpımı sıfır ise r'ye dokuz gelmesi lazım ya da eksi iki gelmesi lazım. Şimdi ben arkadaşlar eksi iki olan r'yi çözüm olarak kabul etmeyeceğim. Çünkü bunlar uzunluk negatif olmaz. R'yi o zaman dokuz alacağım. Sonra arkadaşlar bana neyi soruyordu? iki tane R'yi soruyordu. Dolayısıyla iki R ne olacak? Cevabımız on sekiz olacak. Çapı sorduğu için buraya on sekiz yazacağız. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar.